Sevgili Zasparagas takipçileri, bugün Saraçhane'deyiz. Burada gençlerin, yaşlıların, 7'den 70'e herkesin duygu ve düşüncelerini alacağız. Ben Zeynep Koç, hazırsanız başlayalım. Burada olmanızın amacı nedir?
Cumhuriyeti korumak yani. Yapacak bir şey yok. Halkı görüyorsunuz zaten. Gidecek ya. Az kaldı şöyle.
Halkımızı savunacağız ya. Halkımızı savunacağız.
Merhaba, soralım mı sizlere?
Buyurun tabii.
Nasılsınız?
<clears throat> İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, teşekkürler. Burada olmanızın amacı nedir?
Haksızlık, adaletsizlik yani. Bunu ona yapan yarın bize yapar. Bizim adaletsizliğimiz de herkesi temsil eder zaten. Kime ne yapıldıysa bize yapılmıştır. Biz bir halkız, bir tekiz, bir bütünüz. Ne olduysa bize olmuştur.
Peki sizce İmamoğlu'nun akıbeti ne olacak?
Bence yükselecek. Çünkü bu halk gerçeği görüyor. Neyin ne olduğunu da biliyor. Herkes öğrenecek, herkes görecek, herkes hak verecek.
Teşekkür ederiz yorumun için.
Rica ederim.
Son bir daha soru sorayım. Sence Türkiye'nin en büyük problemi nedir?
Erdoğan. <laughs> Recep Tayyip Erdoğan'dır. Yani bence.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sesten almazlar değil mi seni?
Alırlarsa bilmiyorum artık.
Teşekkür ettik yorum için.
<laughs> Rica ederim.
Sağ ol. <coughs> Mahvoldum ya. Merhaba, soralım mı size? Burada olmanızın amacı nedir diye soruyoruz.
Amaç belli aslında ama
Sizden de dinlemek istiyoruz.
ben aslında eski AK Parti seçmeniyim diyebilirim 2010 yılına kadar.
Gerçekten mi?
Evet. 2010 yılından sonra zaten her şey, tüm ülke anladı ne olduğunu AK Parti'nin. Yani hak, hukuk, adalet, başka bir şey için burada değiliz. Diyeceğim çok bir şey yok aslında. Çok şey söylemek istiyorum ama
Şöyle bir soru sorayım. Muhakkak etrafınızda AK Partili tanıdıklarınız vatandaşlar vardır. <laughs> Biber gazından kusura bakmayın. Onlara ne gibi nasihatte bulunuyorsunuz? Ya bilmiyorum, nasihat da demek doğru olmaz. Fikir tartışması ya da herhangi bir konu tartışması yaşadığınız zaman.
yani şu ana kadar bir tepki göstermediklerine göre herhalde durumdan memnunlar ama sadece %51 ile durumdan memnunlar. Karşı tarafta da bir %49 var. O da ne kadar nasıl diyeyim, ne kadar gerçek onu bilemiyoruz. Yani %70 ya da %80'lik bir çoğunluk yok. Ortada tam ikiye bölünmüş bir çoğunluk var. Yani ben akıllanabileceklerini zannetmiyorum. İnşallah akıllanırlar, ne diyeyim. Yani yaşamadıktan sonra benim gördüğüm şu, kendi başlarına gelmedikten sonra asla tepki vermiyorlar.
Onlar adaletsizliği nereden bilsin? Hiç adaletsiz kalmamış.
Evet, kendi başlarına gelmedikçe bunun farkına varamıyorlar. Kendi başlarına gelince farkına varıyorlar. İnşallah kendi de başlarına gelmeden farkına varırlar. Bu kadar.
Sizce Ekrem İmamoğlu'nun akıbeti ne olacak?
Yani sosyal medyada gezen şeylere göre, görüntülere göre tutuklanacak gibi duruyor. Umarım tutuklanmaz. Umarım böyle bir Türkiye'yi bu kadar böyle büyük bir şeye sürüklemezler. İnşallah sürüklemezler. Ya biz onun yanındayız. Yani aslında CHP'li de değilim ben. Herhangi bir siyasi parti üyesi de değilim.
Çok fazla lafınızı bölüyorum.
Çok çeşitli kişilere de oy verdim. Ama benim için dönemsel olarak hak, hukuk, adaleti kim savunuyorsa onun peşinden gitmeye, ona destek vermeye çalıştım. Şu anda da Ekrem İmamoğlu'nun yanındayım. İnşallah beklediğimiz şekilde güzel bir şekilde oradan çıkar ve hak, hukuk, adalet şekli içerisinde sonuca ulaşırız. Yani umudum o yönde. Bakalım inşallah. Teşekkürler.
Bütün soruları cevapladım zaten, sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
<coughs> Hadi gidip devam edelim.
Biz de röportaj yapalım mı?
Tabii soralım size. Ben bu tarafa geçeyim mi?
Tabii. Tabii.
Kusura bakmayın. Yüzler kapalı, bir sıkıntı yok.
Evet, yüzler kapalı, bir sıkıntı yok.
Tamam, süper. Nasılsınız, iyi misiniz gençler?
İyiyiz. Sağ olun.
İyi olun. Biz de iyiyiz.
Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Niçin buradasınız? Sesinizi duyurmak istiyoruz. Sebebi nedir burada olmanızın? Dinlemek isteriz size.
Burada olmamızın sebebi şu aslında. Uzun bir süreçtir zaten. Ben 22 yaşındayım. Doğduğumuz günden beri herhangi bir demokratik iktidar bu memlekette ne yazık ki görmedik. Belli seçimler oluyor. CHP taraftarı değilim. CHP asla oy vermedim. İmamoğlu'na da asla oy vermedim. Ama bugün burada oluşan tablo adeta ülkeyi koca bir hapishaneye çevirmişler ve istediklerini tutukluyorlar, istediklerini bırakıyorlar, istedikleriyle istedikleri sürece giriyorlar. Yani bizim oyumuzun hiçbir anlamı yok, demokratik haklarımızın hiçbir anlamı yok. Şöylesi bir meydana gelmişiz ve adeta ülkede o hal varmış gibi, darbe varmış gibi sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor. İstanbul'a giriş çıkış kapatılıyor. Şu alanı görüyorsunuz, yani bakın ileriden bir saattir gaz atıyorlar.
Evet.
3 gündür gaz atıyorlar.
Hapşırmak için zor.
Mesela konuşamıyorum artık, ses çıkmıyor yani. Ki orada miting yapıyorlar. Aşağıda diğer kalan ekip, yani üniversitelilerin hepsi orada çatışıyor. Özgür Özel burada kendisi diyor işte çatışmayın, bir şeyler fırlatmayın birbirinize. Şimdi karşı taraftan da müdahale geliyor. Buradan su şişesi fırlatıyorlar. Polis de oradan bize fırlatıyor. Yani üzgünç bir tablo ya gerçekten. Hiç yani CHP'yi de zaten desteklemiyordum. Olan umudumu da yitirdim. Aşağıda biz gaz yiyoruz. Kimse çıkıp da demiyor ki bakın sıkıyorlar.
Bakın şu an hala gaz geliyor.
Evet, hadi hep beraber gidelim. Şöyle bir iki adım gidelim. Birkaç soru soracağım size gençler. Kusura bakmayın. Daha da gelmezler diye düşünüyorum. Sınır burası oluyor genelde.
Evet, sınır burası.
İkiniz de aynı şeyi söylediniz. CHP'yi desteklemiyordum zaten dediniz. CHP'yi neden desteklemiyorsunuz merak ediyorum.
CHP'yi şu yüzden desteklemiyorum. <coughs> Şimdi CHP'nin hiçbir talebi <coughs> beni karşılamıyor. Ben diyorum ki bu memlekette bir antidemokratik süreç var. Herkes <coughs> hiç problem yok.
Ay,
Herkes sokak ortasında rahatça tutuklanabiliyor. Polis şiddeti had safhada. Kaçırmalar, işkenceler, gözaltılar bunlar had safhada. Söz söylemek varken, bu alana çıkmak varken bu alanda bile bir şekilde gençler hem özelin eliyle hem polis eliyle provokatör ilan ediliyor.
İlaçla geziyor.
Ya çok basit bir mesele ya.
İlaçla.
Üstümüzde taş yok, hiçbir şey yok, molotof yok, havai fişek yok. Çok basit bir mesele. Oradayız, kemerin oradayız, Taksim'e çıkmak istiyoruz.
Herhangi bir gazete, herhangi bir haber kanalı orayı çekmedi, çekmez de.
Çekmezler.
Çekmez de. Hiç kimse, herkes miting alanı çekiyor ama aşağıda Bakın bu insanlar öksürerek gözlerinden yaşlar inerek çıkarıyor yukarı.
Çok teşekkür ederiz.
Biz oradayken bizim oy verdiğimiz milletvekillerimiz burada konuşuyor. Sen burada konuşacağına ben zaten biliyorum her şeyi. Senin orada olman lazım. Halkın polise karşı bize barikat olman lazım. Ya senin orada ne işin var? Sen burada burayı koruyacaksın. Bizi koruyacaksın. Orada zaten hakim karşısında artık adalet, artık adaletin yani şeriatın verdiği şey.
Şunu söylüyorsunuz o zaman. Bir önceki gençler de aynı şeyi söyledi. Muhalefet liderleri ya da muhalefeti temsil eden siyasiler neden sokaklarda değil?
Evet. Evet. Değil. Ben ona oy ve veriyorum. O mecliste oturuyor. Öyle bir şey yok. Sen geleceksin, halkın önünde olacaksın. Buraya çıkıp konuşmayacaksın. Ben sana oy ve veriyorsam ben 53 yaşındayım. Ben burada evlatlarım, amin. Ben burada evlatlarım için buradayım. Bu saate kadar. Ama sen beni koruyacaksın. Sen milletvekilisin. Polise sen yani bize karşı sen siper olacaksın. Yok, bu meclisi kapatsınlar. Milletvekili istemiyoruz. Gerek yok. Çünkü zaten bu saatten sonra artık zaten meclisin hiçbir yetkisi yok. Tayyip Erdoğan meclisi istese şu anda feshedebilir. Her şeyin onun elinde. Her şey onun elinde. Ama biz işte onun mücadelesini veriyoruz. Ama milletvekilleri maalesef yatışta.
Şunu da merak ediyorum. Sizce Ekrem İmamoğlu'nun akıbeti ne olacak?
Vallahi ben onu sonuna kadar destekliyorum. Her zaman arkasındayım. O yüzden buradayız. Biz onu yani bırakmayız. Daha doğrusu geleceğimiz için, Türkiye için.
Mevzu genelde Ekrem İmamoğlu davası değil, bu herkesin davası diyorlar.
Herkesin davası
Buradaki asıl dava adalet mi?
adalet, adalet, eşitsizlik. Melih Gökçek'in o kadar yolsuzluğu var. Bütün AK Parti milletvekillerinin o kadar yolsuzluğu var. Onlara niye o adalet işlemiyor da bize işliyor? Ekrem İmamoğlu'na işliyor. İşte adaletsizlik bu işte.
Teşekkür ediyorum.
Yok, şey, ne demek?
Mahvoldum ya. <coughs> Çok kötü. Bir genç olarak sizin de sesinizi duyurmak istiyoruz. Niçin buradasınız? Sebebi nedir?
Şöyle aslında sadece bu bir Belge işi değil. Bu sadece insanlık işi değil. Burada olan haksızlık, adalet terazisi kırılmış yıllar önce ve biz bunu artık düzeltmek istedik artık. Ve gerçekten o kadar korkutmuşuz ki, o kadar şey yapmışız ki biz bu kadar silahımız yok, bir şeyimiz yok, bıçağımız yok. Tek istediğimiz şey adalet ve haksızlığın karşısında bari birazcık daha iyi olmaları. Ama burada bizi bunca insanı burada mahvettiler. Burada bunca insanın astımı var, herkesi mahvettiler ve hiçbir silahımız, savunmamız yok maske dışında. Onun dışında geldiler hiçbir şey söylemeden sadece bir anons yaptılar bize. İşte başlıyoruz diye. Hemen başlamaya başladılar. Yani hiç bir insaf yok. Yere düşen bir tane çocuk düştü. Ben de düştüm. Geldiler bizim olduğumuz tam dibime mermi sıktılar. Mermi de aynı şekilde benim şurama geldi. Ve hiçbir şekilde affetmiyorlardı. Mesela yere düştünüz mü? Bunun artık tedavisi yok yani. Gerçekten yere düştüğünüz anda kafanıza bile sıkabiliyorlar. Ve o kadar gerçekten diyecek o kadar çok şey var ki aslında burada temel olarak kısaca burada olmamızın sebebi kadın hakları, insan hakları, köpek hakları, hayvan hakları ve birazcık da adalet. Ya artık gerçekten sokakta yürümeye artık mecalimiz yok yani. Çünkü bu raddeye biz hemen gelmedik. Bugün kalkalım da hemen oturum eylemi yapalım yapmadık. Bizi buraya getirene kadar o kadar çok çabaladılar ki, o kadar çok her şeye zam yaptılar. Sen kendi diploman yok diye başkasının diplomasını iptal ediyorsun. O kişi de kendini çok iyi biliyor.
Yani aslında kısaca size özetliyorum. Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesi ya da yaşanan bu süreç bardağı taşıran son damla mı?
Evet, son damla ve o kadar çok sessiz kaldık ki bunca zaman göz yumduk. Hepimize balık gibi, ot gibi yaşamayı temelli ettiler. Ama bugün buradaki gördüğünüz tüm insanların 3 gündür at gözlüğü çıktı. Balık olmaktan çıktılar artık. Hepsi her şeyin farkında. Tek istediğimiz şey erken seçim ve artık Ekrem İmamoğlu'nun dışarıya çıkması. Çünkü adamın hiçbir suçu yok. Kendini sırf rakip gördüğü için içeri girdi. Böyle bir saçmalık yok yani.
Teşekkür ediyorum. Sizin ağzına yüreğinize sağlık.
Rica ederim, ne demek.
Sağ olun.
Gerçekten kimse sessiz kalmasın.
Gençleri nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuda?
Gençleri şöyle değerlendiriyorum. Ben hiç bu kadar beklemiyordum biliyor musunuz? Yıllardır ben Türkiye'deki gençlerin gerçekten korkak yetiştirildiğine inanıyordum. Ama o kadar çok genç var ki üniversiteli, liseli, ortaokullu bile var ve gerçekten gururlandırılıyor. Çünkü artık diyebiliyorum ki yani gerçekten Türkiye'de bir şeyler değişiyor ve bunu biz değiştireceğiz. Belki siz korkup dışarı çıkmıyor olabilirsiniz ama biz sizin yerinize bunu yapıyoruz. Ama kimse korkmasına gerek yok. Sokaklar da bizim, saraylar da bizim. Oraya oturtursak onu da geri almasını biliriz zaten.
Teşekkür ediyorum. Sizin ağzına yüreğinize sağlık.
Rica ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Bugün asıl konumuz vatandaş neden burada sesinizi duyurmak istiyor. Siz neler söylemek
Evet, ben CHP'li değilim. Kesinlikle CHP'yi desteklemiyorum. AKP'yi de desteklemiyorum. Burada olmamın sebebini açıklıyorum.
Türkiye'de adalet diye bir şey yok. 30-40 suçtan sabıkalı psikopatlar, tecavüzcüler, hırsızlar ve birçok suçtan sabıkalı insanlar rahat rahat geziyor. Buna mukabil Erdoğan'a laf sokan herkesi anında içeri alıyorlar. Gerçek terör budur. Sokaklarda çocuklarımızın güveni yok. Kesinlikle yok. Kimsenin güveni yok. Ne kadının ne erkeğin. Her gün dünya kadar cinayet haberleri izliyoruz. Bunlar basına yansıyan, basına yansımayan, hiçbir şekilde haberlerde çıkmayan kaç tane cinayet haberine şahit oldum. Yani adaletsizlikten ötürü buradayız. Allah bile Kur'an'da diyor ki annelerinizin, babalarınızın, hatta kendi nefsinizin aleyhine de olsa doğru şahitlik yapanlardan olun diyor. Adalet dindir. Ve herkes Mansur Yavaş'ın devletin dini adalettir sözünü, Hazreti Ali'nin sözü esasında buna karşı çıktı ama birazcık Kur'an ve meali okusalar Allah'ın da aynı şeyi dile getirdiğini görecekler. Artık şu hurafeciliğe, Arapça harflere tapmayı bırakın. Kur'an meali okuyun, aydınlanın.
Yani şunu anlıyorum, burada aslında çok fazla insan var. Çok farklı görüşten insan var.
Evet, ben muhafazakar bir insanım. Dindarım ama liberal bir dindarım. Herkesin dinine saygı duyuyorum. Allah Kur'an'da diyor ki kimsenin taptıklarıyla alay etmeyin. Hakaret etmeyin, özür dilerim. Onlar da cahillik edip sizin inancınıza, sizin taptıklarınıza hakaret eder, küfür eder diye bir ayet var. Tam toparlayamadım, kusura bakmayın. Ama herkes de bunu Kur'an'dan araştırabilir. Herkesin herkesin inancına saygı duyması gerekiyor.
Kısaca şunu söylemek istiyorum. Sizin burada olma amacınız, yani burada çeşit çeşit insan var.
Evet.
Sadece olay Ekrem İmamoğlu davası değil.
Hayır, Ekrem İmamoğlu'nu pek desteklemiyorum.
Ondan çıktı artık. Bunu anlıyorum.
Ha, kötü bir insan da değil.
Hayır, hayır. Olay artık bu.
Değil. Benim gönlümde yatan isim Mansur Yavaş. CHP'de biz bunu defalarca kez dile getirdik. Mansur Yavaş'ı istiyoruz diye. Ama CHP ne yaptı? HDP'nin ve Kürtlerin
Abim gel sen de şöyle benimle.
HDP'nin ve Kürtlerin %9 oyuna göz dikti ve Mansur Yavaş'ı seçmedi, oy vermezler diye.
Neden?
Halbuki %20 bir keskin var akp, mhp. Onların oylarına talip olsaydı bugün iktidardı.
Gel gel abi. Evet. Kameraman düzgün. Ne tarafı? Bu tarafa doğru mu gidiyoruz? Nereye? Evet. Mahvolduk ya gerçekten. <coughs> Geldi.
Polis simit sat, onurlu yaşa.
Hey biz <coughs> sıkıştık burada.
<laughs> Ay mahvoldum. Evet. Şurayı çeksene şöyle. Al bak geliyor polis o şekilde. Bayağı gelmeye başladılar. Böyle gel bana doğru. Bizim burada çekim yapmamız imkansızlaştı. Keşke herkesin sesini duyurabilsek keşke. Tek temennim o. Burada da polis var, gel gidelim. Koş. <coughs> Bayağı kavga var. Gel. Şu an çok korkuyorum. Bence gidelim artık. Ne yaptık? Çadıra doğru sığındık. Bak orada tuttu onları. Keşke gözükse, gösterebilsek. Yüreğim atıyor pat pat. Geliyorlar. Geliyorlar mı buraya? Allah kahretsin, oradan da sıkıştırdılar. <laughs> Ay. Gençlerle polis arasında çekişme yaşandı maalesef. Buraya doğru sığındık, gel. <coughs> Ay mahvoldum. Şu an sevgili izleyenler tuttuklarını alıyorlar. O yüzden biz hani burada bitirmek zorunda kalacağız. Çıkarsak bizi de alırlar muhtemelen. Neye etki oldu da bu kadar tepki geldi? Bunu da çok merak ediyorum. Polis buradan da geliyor.